Konumuz üçgenin kenar uzunlukları ile açıları arasındaki ilişki. Çok kolay bir konu. Zor bir konu değil. Nedir? Olay şu. Ee, bir üçgende bir üçgende şöyle yapalım. Şimdi diyelim ki temsili olarak bu bir kenar olsun. Hatta renkli çizelim. Bu da bir kenar olsun. Ee, şöyle diyelim. Şunun karşısında da böyle bir ha neyse şunu hareket halinde hareketli yapalım. Bunun rengini değiştirelim. Mavi mi olsun o da? Şöyle yapalım. Bakın şimdi şurada renkli bir üçgen oluşturmaya çalışıyorum. Ve lütfen şurada belirteceğim açıya bakın. Şimdi açı. Şurada bir açı oluşacak. Şimdi bak bu açıyı ne kadar küçük dar seçersem şurada oluşan kenar kısalıyor bak. Küçük oluyor. Gördünüz mü? Evet bak şimdi. Şimdi bak açıyı bak açı küçüldükçe şu gördüğü kenar küçülüyor. Açı bak açıyı büyüttükçe gördüğü bak diğer kenarlar sabit. Açıyı büyüttükçe bak görüyoruz mu? Gördüğü kenarda büyüyor. Mesele bu kadar basit. Yani bir üçgende açıları sıralarken kenarları da açıların büyüklüğüne göre sıralamak mümkündür gençler. Olayın özeti bu. Yani şunu anlatmaya çalışıyoruz. Şöyle diyeyim. Örnek veriyorum. Örnek veriyorum size. Diyelim ki çok kötü oldu. Geri alayım. Diyelim ki şurası elli derece. Bu temsili. Diyelim ki şurası altmış derece. Ve şurası da ister istemez üçgenin iç açılar toplamının yüz seksen olması gerekeceğinden dolayı yetmiş derece kalır buraya. Şu açı. Şimdi ben bu kenar, yavrum şu seslere bir son verin. Ee, diyelim ki buradaki renkli kenarları sıralayacak olursam en uzun kenar en uzun kenar hangisi olmuş olur? Hangi renkli kenar olmuş olur?
Mavi.
Nasıl mavi?
Ay, ye- yeşille yeşil olur.
Evet, açıları sıra bak az önce bak buna aldanmayın ha, buradaki rakamlar aldanmayın. Bunlar bilimsel rakam değil, bu temsili rakam. Az önce ne dedik? Büyük açının gördüğü kenar kenar daha büyüktür. Açı küçüldükçe karşısındaki kenar uzunluğu da küçülür. Artık anlayın yani. Bu kadar yani belli bir yaştasınız. Dolayısıyla burada temsili olarak gösterdiğim zaman en uzun kenar en büyük açı yetmiş olduğu için en uzun kenar yeşil renkli kenar olur. Yeşil diyelim, Y diyelim. Daha sonra altmış derecelik açının gördüğü kenar kırmızı kenar.
Daha sonra da efendim mavi. Evet, en üçü, en küçük kenarda mavi olur. Bak bu anlattığımda ilk defa, yani ilk defa böyle bir metot denedim. Bu da ilk oldu. Yani burada uzun lafın kısası e, açıları açılar biliniyorsa açıları karşılaştırdığımız gibi boy sırasına dizdiğimiz gibi e, kenarları da boy sırasına göre, uzunluk olarak boy sırasına göre dizmek mümkündür. Anlaşıldı mı? Tersi de doğrudur. Tersi. Yani ne demek? Ne demek? Tamam. Te Söyle.
Hocam e, derecesi büyük olan açı büyük oluyor.
Evet kızım. Bunda, bu, evet öyledir. Şimdi şöyle diyeyim. Tersi de mümkün. Yani tersi de doğrudur. Ne demek? Kenarları sıralamasını biliyorsam, uzunluk olarak kenarlarını sıralamışsam, bunu biliyorsam kenar uzunluklarını, açılarını da ona göre sıralayabilirim. Yani büyük kenarı gören açı daha büyüktür. Küçük kenar uzunluğunu gören açı daha küçüktür. Tamam. Mesela şurada olayı görelim, çözelim. Şimdi gördüğümüz gibi burada binalar falan filan var. Buradaki açıları soruyordur. Bakın en geniş açı hangisidir diyor. Bak bakalım burada aradaki mesafeler en uzun kenar hangi kenar olmuş oluyor? Evet. Evi mevi bırak şimdi şey olarak e, kaç kilometre en uzun kenar? dokuz kilometre değil mi? Değil mi yavrum? Şuradaki sayıları görüyoruz bak. dokuz kilometre en uzun kenar. Demek ki bu kenarı gören buradaki açı, şuradaki açı en büyük açı. En geniş açı. Tamam. Daha sonra en diyelim ki en küçük açı, en küçük kenar uzunluğunu gören aha da şu açı. Şurada, şuradaki açı. Düzgün yapamadık ama anladınız umarım. Olay bu kadar net ve basit. Fazla uğraşmayalım. Örnek çözelim. Zaten bu işin ilacı örnek çözmektir. Örnek. Ne kadar örnek çözersen o kadar çok yol alırsın. Hadi bakalım bununla ilgili örnek çözelim. Burada ne diyor? Yanda verilen K L M üçgenini diyor. Açı ölçüleri ile karşılarında bulunan kenar uzunluklarını inceleyip aralarındaki ilişkiyi bulunuz. Bulalım. Zaten çözüm var ama çözümü inceliyoruz. Yavrum çok basit. Bakın iyice kulaklarınızı açın, iyi dinleyin. Şimdi bak en büyük efendime söyleyeyim açı doksan üç, öyle mi? O halde bakın en uzun kenar doksan üçün gördüğü kenardı. Zaten sekiz olarak görünüyor. Bak sekiz büyük. Daha sonra şöyle açılara baktığım zaman sıradaki iki numaralı büyük açım kırk sekiz. E kırk sekiz derecelik açı hangi kenara bakıyor? altı santimlik açıya bakıyor. Daha sonra en küçük otuz dokuz. O da beşe bakıyor. E zaten bak buradaki sıralama da doğru. Yani tersten de doğru. Kenarları da dizsem açıları da ona göre dizayn ediyorum. Uzun lafın kısası. Büyük açının karşısındaki kenar büyüktür. Küçük açının karşısındaki kenar küçüktür. Nokta. Anlaştık. Yani fazla eveleyip gevelemeyelim. İşin özetini söyledim.
Evet. Bununla ilgili mesela burada yine bilgilenelim diye bir bölüm var. Bunları biliyorsunuz, Milli Eğitim'in kitapları. Bunların P D F'lerini de videonun altına atacağımı tekrar tekrar söylemiştim. Her videonun altına zaten notlarımı atıyorum. Bir üçgende küçük açı karşısında kısa kenar, büyük açı karşısında uzun kenar az önce söylemiştim bulunur. Bakın açıları sıralamış. Açıların gördüğü kenarları da ona göre sıralamış. Nokta. Anlaştık? Evet. Geldik şuradaki örneğe. Evet. Sessizlik. Aşağıda verilen gönyenin köşelerine ait açıların büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Yani şurada. İster buradakini sırala. Hatta ben size çizeyim. Bakın çizeyim. İster buna göre bir üçgen oluştur. İster dışarıdakine göre üçgen oluştur diyor. İstersen şuna göre. Hatta biz dışarıdakine göre de yapabiliriz. Sorun değil. Alın. Şöyle bir üçgen var elinde. Kırmızı üçgen. Şimdi bu üçgende diyor. Ne diyor bize? Kenarları mı sırala diyor. Evet. Açıları bir dakika. Köşelerine ait açıları büyük. Hayır, açıları sıralayacağız. Açıları. Şimdi buna göre en büyük açı hangi açı olacak? R şey R mi? Neresi ya? En büyük P P. Yavrum burası doksan derece. doksan derece dik gönye bu. doksan dereceden daha büyük iç açı olamaz ki. Diğer ikisinin toplamı zaten doksan. Yani şu, şu açıyla bu açının S ile R açısının toplamı zaten doksan. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. E bu tek başına doksan ise değil mi? O zaman en büyük açı bu. En büyük açının gördüğü kenarda en uzun kenar. Hatta kenarları da sıralıyorum sizin için. Söylememiş ama kenarları sıralıyorum. S R en uzun kenar. Doğru mu? Cevap ver. Ondan sonra P R gelir. Lan oradan cetvelle de görüyorsun zaten. P R gelir. P R gelir. Daha sonra da en kısa kenar ki bak burada gözün görüyor. Allah göz vermiş. P S ya da S P fark etmiyor. Ne yaptık? Sıraladık. E buna uygun olarak açıları da sıralayabiliriz. Rengini değiştirelim. Evet, S R'yi gören, S R'yi gören açı doksan derece P açısı. Bak şöyle yazıyorum. Daha ne yapalım yavrum, bak izle. P açısı. P açısından sonra ne geliyor? Söyle bari. Ha gayret. P'den ne? Söyle. Ses ver. P'den sonra ne? S geliyor. S. Korkacak bir durum yok ya. S geliyor. Sonra da ne geliyor? R geliyor. Başka açı kalmadı zaten. üç tane açı var. Ne yapmış olduk yavrucuğum? Görüldüğü üzere açıları da sıraladık. Kenarları da sıraladık. Geçiyorum. Anlaştık?
Evet. Bunun zaten videonun tekrarı da var. Teknolojiden faydalanmayı biraz bilin. Uğraşın yavrum, uğraşın, uğraşın. Göreyim ben sizi. Hadi bakalım. Şimdi burada ne diyor? Def üçgeninde kenar uzunluklarını küçükten büyüğe doğru sırala diyor. Ya öncelikle yavrucuğum bak burada iki tane açıyı vermiş. Üçüncüyü bir zahmet bul. Tamam. Toplama çıkarmayı biliyorsun. Topladın. elli ile yetmişi toplasan yüz yirmi. E üç ile beşi topla yüz yirmi sekiz. Tamam yavrum. yüz seksenden düşersen ne çıkar geriye?
altmış iki.
altmış iki olur mu yavrucuğum? altmış iki olur mu ya? elli iki değil mi? Sağlamasını yapalım. elli iki ile yüz yirmi sekiz toplayınca yüz seksen oluyor değil mi? Doğru mu gençlik? elli iki tamam. E, o halde artık açıları bulduğuma göre e, boy sırasına dizebilirim. Neyi? Kenarları. Yavrucuğum o zaman en uzun kenar hangisi olur? Hadi bir söyle bakalım. D değil. F'di. F. F. Küçük harfle bak. F kenarı. F kenarı en uzun kenar olur yavrum. Daha sonra hangi kenarı gelir? E gelir ve daha sonra en kısa, en küçük kenarımızı doğal olarak Diyarbakır olmuş olur. Tamam yavrum. Şimdi gelelim sorumuza. Aşağıda verilen şeklin en uzun kenarını bulunuz deniliyor. Yapmam gereken bu tip sorularda öncelikli olarak noksan eksik olan açıları bir e, açının iç açılar toplamı, üçgenin iç açıları toplamından bir bulun. Bak şimdi şu üçgeni baz aldığım zaman, bir numaralı üçgenimi baz aldığım zaman şu açım kaç derece olacak? elli görüyorum, yetmiş görüyorum. Buraya ne kalacak? Şu açı elli olur mu? Düzgün hesaplayalım lütfen. Ne olur? altmış. Doğru mu? İç açılar, ha, iç açılar toplamı yüz seksen olduğuna göre altmış. Sonra hadi onu da rengini değiştirelim, karıştırmasın. Şurada eksik açım var. Şu eksik açı ne olacak?
doksan beş.
doksan beş. Ama işin tuhaf tarafı biz bu soruyu çözdük mü ya onlarla? Dur bakayım. Hatırladığım kadarıyla çözdük. Evet evet. Bu soruyu çözdük gençler. Ama olsun sizinle de çözelim daha iyi olur. Peki burada iki numaralı üçgen. Şimdi gelelim. Bize neyi soruyor burada bu soruda? Ee, en uzun kenarı soruyor. E, en uzun kenar şimdi bir numaralı üçgeni baz alırsam en uzun kenarım yetmişin gördüğü kenar A C olur. Değil mi? Bir numaralı üçgende yetmiş derece en büyük açı olduğuna göre en uzun kenarım da ister istemez A C olur. A C aynı zamanda iki numaralı üçgenin de bir kenarı. iki numaralı üçgenin de bir kenarı. Ama A C'yi gören açı elli beş derece. E, elli beş dereceden daha büyük bir açım var iki numaralı üçgende. Dolayısıyla en uzun kenarımda ne olmuş olur? Yani bütün kenarları işi, hesabın içine katarak A D kenar olur. Tamam. Yani en uzun kenarım A D kenarı olmuş olur. Anlaştık mı gençlik? Siliyorum burayı. Evet. Şimdi geldik alıştırmalara. Bunu biraz hızlı geçelim lütfen. Çok hızlı şekilde çözelim. Şimdi bak ilk bir numaralı sorum ne diyor? Aşağıda kenar uzunlukları verilen üçgenlerin açı ölçülerini küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Önce açıları sıralayacağım. Bir, bir numaralı soruda. O halde birazcık büyüteyim şöyle. Şimdi bakın. Açıları sıralayacağım. Kenarlar verilmiş çünkü. Şimdi en uzun, en büyük açım hangisi olacak? Söyleyeyim. Kenarları verilmiş. En e, büyük açım hangisi olacak? üç tane açım var. İç açı A var, B var, C var. Onu gören, ha, onu gören açım A açısı en uzun kenar on birim olduğuna göre en e, geniş açım da A açısı olur. Daha sonra daha sonra bak evlat altı geliyor sırada değil mi?
B olur.
B olur mu yavrucuğum? Baksana şuraya bak. C açısı. Daha sonra da tabii ki B açısı olur. Ne yapmış olduk? Bizden isteneni yapmış oldum. Anlaşıldı mı? Bir tane daha çözeceğim. Tadında bırakacağım. Yani gerek yok bu kadar şey yapmaya. Kolay çünkü örnekler. Mesela C'yi çözüyorum. Anlaştık. C'deyiz şimdi. Yine kenar uzunlukları verilmiş. Benden T, R, N açılarını, iç açılarını boy sırasına göre dizmem isteniyor. En uzun kenar tabii ki kim şey yapabilirsin.
Ben yapabilir miyim?
Buyur, buyur. Hadi bakalım.
Hocam en büyüğü beş. T'ye gelecek hocam.
T açısı en büyük diyeceksin. Sonra
Evet hocam. Sonra hocam en büyüğü ne olacak hocam?
N iç açısı iki numaralı açım.
Sonra R hocam.
R iç açısı en küçük açım. Tamam, doğru sıralama. Bu kadar basit. Kolay konu yani. O anlamda kolay konu. Bunu böyle geçiyorum. B şıkkını es geçtim çünkü gayet kolay.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor kızım.
Hocam biz bu şimdi bu e, üçgenleri yapıyoruz da bunları bize problemde de verir değil mi? Yani böyle basit vermez.
Yok bunlar e, alıştırma ya. Bunlar konuyu öğrenmek için alıştırmadır. Tabii ki sen e, soruları, bunlar zaten sekizinci sınıf soruları. E, dokuzda da bu konuyu göreceğiz. dokuzda da göreceğiz. Daha farklı da göreceğiz. Ama asıl sorular bunlar değil. Şimdi birazdan göreceğiz şimdi. üç, dört, üçten itibaren asıl ciddi sorular başlıyor. Onu söyleyeyim. Böyle yani gelecek hali yok.
Teşekkür ederim hocam.
Asıl önemli olan üçüncü sorudan itibaren onlar daha önemli. Şimdi bu sefer ters e, soru sorulmuş. Açılar belirli, kenarları boy sırasına göre diyeceğiz. Kenar uzunluklarını. Şimdi eksik açıları hemen belirleyelim. Bura yüz ise, bura kırk ise şuraya ne kalacak? Ha gayret. kırk, kırk. Evet, biraz hızlı olalım. İç açıları toplamı yüz seksen. Zaten bu ikizkenar üçgenmiş zaten belli. O halde en uzun kenar hangisi olacak?
yüz hocam.
yüz derece öyle değil mi? Doğru şey yapacağız, cümle kuracağız. Ee, yüz derecenin karşısındaki kenar. Yani hatta şu köşelere göre kenarları adlandırılıyor. Daha önceden ben bunu ifade ettim. Şurası E. Şu D'den kaynaklanıyor. Şura küçük D. Şu F'den, F'nin gördüğü açı. Şu kenara da F diyoruz. O halde en uzun kenar E. Hatta E dedik. Şöyle mi yapsak E'yi? Hadi yok, gerek yok. Şu E büyük. Ondan sonra F ile D de eşit. Şöyle yapacağız. Doğru çözüm bu. Bir tane daha çözeceğim. Olayı bitireceğim. C çok basit. Niye? Niye? Söyle bakalım bu açı ne? altmış. Eşkenar üçgen bu. E, eşkenar üçgen olduğu için de ister istemez bütün kenarlar birbirine eşit. Bu arada bilmeyenler de oluyor ister istemez. Burası A ise burayı küçük A diye temsil ediyorduk. Bura B köşesi ise burayı küçük B olarak. Bura C, C, burayı da küçük C olarak temsil ediliyor. A eşittir B eşittir C diyeceğiz. Şunu da sen yaparsın. Zaten şurası da en uzun kenar mı? Ne oluyor? Şurada yani aynen açıyor daha doğrusu şöyle. Yaparsın. Onlar ciddi sorular değil. Gelelim asıl ciddi sorulara. İşte yavaş yavaş ciddi sorular bunlar işte. Şimdi buna bakacak olursak bak şimdi gençler. Burada bir açı, açı ortay görüyoruz. Nereden anladın hocam açı ortay olduğunu? Sembolden bakın. Sembolden nokta nokta açı ortay. Yani şu E C uzunluğu, hatta onu ben bilmeyenler oluyor. Çok eksiğimiz çok fazla. Şu yeşille çizdiğim E C açı ortay bak. O zaman ben orası açı ortaysa şuraya ben rahatlıkla altmış derece diyebilirim. Şura altmış değil mi? Şura. Doğru mu? Şimdi bura altmışsa, bura kırksa yavrum şuraya ne kalır? Çizgili açıya ne kalır? Evet, seksen kalır. Güzel. Şimdi şu kalem biraz iri yazıyor. Onu nasıl kısaltacağım? Şöyle, şöyle yapalım. Biraz küçültelim. Yok, fazla küçüldü. Şöyle ne yapsa? Şu mu? Şu daha iyi. Tamam. Şimdi e, ne yapıyorduk en son? Evet. Şimdi şu çizgiye ne dedik? seksen dedik. O zaman şurada ne olacak? seksen. Öyle ya, değil mi? Şu açıyı da bulabilirim. Şu açıyı da bulabilirim. İç, iç açılar toplamından. yüz seksenden sekseni düştüm. yüzden altmış sekizi düşeceğim. Hızlı ol biraz. Hızlı hızlı hızlı. otuz iki. Güzel. otuz iki. Evet. Öncelikle demek ki bu tip sorularda eksik açıları bulacaksınız. Bulduktan sonra şimdi boy sırasına göre kenarları dizebilirim. Şimdi benden ne isteniyor? En kısa kenar isteniyor. Bak şu üçgenden başlayalım. bir numaralı üçgen, iki numaralı üçgen, üç numaralı üçgen. üç tane üçgen var. bir numaralı üçgenden bir başlıyorum. Bak şimdi bir numaralı üçgende en kısa kenar hangisi olacak? E, B E. E B veya B E. Doğru. otuz ikinin gördüğü kenar. Şimdi üç numaralı üçgende en kısa kenar hangisi olacak?
D kırk.
E C. E C. kırkın gördüğü açı, öyle demeyelim. C değil oğlum, açıyı sıralamıyoruz kenar olarak. En küçük açı kırk olduğu için en kısa kenarda E C. Şimdi bak ortadaki üçgende olayı bitiriyorum. Şimdi bak e, ortadaki üçgende şurada tabii yetmiş derece eksik açı değil mi? Şura yetmiş iç açılar toplamında. Şimdi bakın en kısa kenar hangisi? Yavrum en uzun kenar B C. En uzun kenar. En kısa kenar ellinin gördüğü kenar. Ha, o zaman diyeceğim ki burada da yani ortadaki iki numaralı üçgende de en kısa kenar ellinin gördüğü kenar olacağı için bütün şekli baz aldığım zaman en kısa kenarım E C kenarı olmuş olur. Haberin olsun. Tamam mı? İlk ciddi sorun buydu. Anlaştık mı gençlik? Anlamadıysanız tekrardan izleyeceksiniz. Geçiyorum. Vakit dar. Şimdi geldik dörde. Şimdi dörtte bir tane ister istemez bir üçgen çizeceğiz. Çiziyorum. Neden? A B C üçgeni diyor. Ortada üçgen yok. O zaman ben A B C üçgenimi şöyle. Tabii bu rastgele temsilen çizildi. Şekle aldanmayın. Veriler önemli. Rastgele çizdim çünkü ben bunu. Şekil bazen yanıltıcı olabilir. Onu söyleyeyim. Bura A B C üçgeni. Şöyle A B C yaptım. Rastgele çizdim tabii. Şimdi dikkat ederseniz C açısı A'dan büyükmüş. Yani atıyorum şurası e, atıyorum x derece olsa şurası x artı bir gibi bir şey olacak. Yani büyük. Niye böyle yazdık? Yani gözümüzün önünde olsun şuradan bak. Görüyorsunuz mu? A açısı C açısına göre küçükmüş. C açısı daha büyükmüş. Yani buradan bir gıdım büyük. Mesela buraya elli olsa buraya elli bir gibi bir şey. Neyse. Şimdi şu kenar uzunluklarını bir yazalım. A C kenarı yedi birim diyor bak. Yazıyorum. A C kenarı yedi birim. Yazdım. A B kenarı, aha da şurası A B kenarı dokuz. Yazdım. Buraya kadar anlaşılan bir husus var mı? Anlaşılıyor mu yaptığım iş? Tamam. Dikkatlice takip edin lütfen. Olduğuna göre B C uzunluğunun alabileceği, yani şu B C, şuraya ben A diyeyim hadi. Ya keşke, evet küçük adam. Hadi buraya A olsun, şu köşeden dolayı A diyeyim. Fark geliyor, sana gelmiyordur ya.
Hocam sesiniz gelmiyor.
Herkes bir şikayetçi olmuyor değil mi? Doğru. Sesim geliyor değil mi çocuklar?
Arkada cızırtı var hocam. Sizi netlemiyor.
Ya cızırtısı olanlar düşürsün. Ben ne yapayım? Bu teknik sorun. Yapacak bir şey yok. Evet gençler.
Hocam herkes hoparlörünü açık bıraktığı için gelmiyor sizin sesiniz.
Çocuklar tartışmayalım lütfen. Canlı yayının devamı da var oradan. İstediğiniz kadar izleyebilirsiniz. İleri geri, tamam. Tartışmıyoruz. Bak çözümü var. Peki bura bu B, bak az bir süremiz kalmış. Biraz hızlansak iyi olur. Ha bu arada süre bitse de ben kalan soruları çözeceğim ve bunları birleştirip atacağım. Bilginiz olsun. Kaybınız yok yani. Onu söyleyeyim. Şimdi benden ne istiyor? B C uzunluğunun alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz. Şurayı. Şimdi bakın gençler, normal bundan önceki konumuz üçgen eşitsizliği idi.
Takip edersiniz bilmeyenler o videolar, iki tane video var. Biri canlı biri cansız, izle. Şimdi bakın üçgen eşitliğini uyguluyorum. A'yı ortaya aldım. Bir, bir üçgende bir kenar uzunluğu diğer iki kenar uzunluğunun toplamından küçük olmalı. Bak dokuz artı yedi küçük olmalı. Farkının mutlak değerinden de büyük olmalıdır diye defalarca orada anlattık, söyledik. Üçgen eşitsizliğimi yazdım. Bu durumda demek ki A değerleri ikiden büyük, yani iki ile on altı arasında imiş. Mesela üç olabilir tam sayı olarak, dört olabilir, beş olabilir, on beşe kadar yolu var. Ancak burada bir şeye dikkat etmem gerekiyor. Şimdi buradaki e, A açısı C açısından küçük olduğu için demek ki bak e, A'nın gördüğü kenar uzunluğu dokuzdan kısa olmalı. Bakın. Olayın e, güzelliği burada. Anladınız mı? Yani A kenarı, hani X açısı, X artı bir açısı var ya şurada, hani şurada kıyaslama yaptık ya. Demek ki şurada dokuzdan küçük olmalı bu A kenarı. Yani ben şunu tekrardan yazacak olursam bu A kenarı dokuzdan küçük olmalı. Niye? E çünkü e, şurada açıları kıyas, e, karşılaştırmıştık. C açısı A'ya göre daha büyük. Sen şimdi A buradaki iki ile on altı arasındaki değerleri alabilir deyip de mesela on beş, on dört bunları yazarsan doğru olur mu? Bir bakın bakalım. Mesela bu durumda şunu baz alırsanız, şurayı baz alırsanız, düzgün yazamadım. Yani şurayı, hayda. Hı. Şurayı baz alırsak, sesim geliyor mu?
Geliyor hocam.
Evet. Sadece bu yeşille çerçeve içine aldığım kısmı baz alırsam, yani bu A üç alır, dört alır, beş alır, ta ki on beşe kadar yolu var. Ancak şimdi mesela on beş aldığını varsayın. on beş olur mu hiç? on beş yazdım bu durumda. Olur mu? Olmaz. Niye olmaz? E burada sana bir bilgi vermiş. Diyor ki A açısı C açısından küçüktür. O zaman sen buraya on beş yazarsan buraya nasıl yani? E, büyük açının gördüğü kenar hani büyüktü değil mi? Bak bu C açısı A'dan büyük. O zaman buradaki A değerleri dokuzdan küçük olmak zorunda. He, o zaman he, o zaman ne yapıyorum? Sınırlarımı bir kere daha göz gezdiriyorum. Bir kere daha yeniden sınırlarımı belirlemek durumunda kalıyorum. Diyorum ki üst sınırımı değiştiriyorum. Üst sınırım, alt sınırı değiştirmiyorum. Üst sınırı değiştiriyorum. Diyorum ki dokuzdan küçük olmalı. Sebep? Sebep şuradaki bilgi. Ya buna dikkat edeceğiz. Bunlar önemli. Evet gençler, e, az bir süremiz kaldı. Birazdan biter. E, kalan soruları dediğim gibi yetmezse ben çözüme devam edeceğim. Bilginiz olsun. Geçiyorum. Geçtim. Ses de gelmiyor ya.
Evet. Şurada bir e, soru var. altı, ben diğer soruyu kendim yeniden çözerim. Şu beşinci soruyu da belki şunu yetiştirebiliriz. Çünkü kolay bir soru. altıncı soruyu çözüyoruz. Hemen bu tip sorularda ne yapacağız? Derhal eksik açıları yazın. Şunlar doksan sekiz ediyor ikisinin toplamı. doksan sekiz demek ki şurası seksen iki olmalı. Değil mi? Şurası toplamda yüz on üç. yüz on üç. yüz on olsa yetmiş. O zaman yüz on üç, e, bir dakika altmış yedi mi oluyor? Pardon altmış. Evet altmış yedi oluyor. Aynen. Şimdi şöyle yapalım ya. Şimdi kırk, altmış, yüz, yüz sekiz, yüz on üç. Şuna yüz yirmi, evet yüz sekiz, altmış yedi oluyor. Şimdi evet eksik açıları yazdıktan sonra hemen bunları boy sırasına göre dizelim. Zaten buradan en uzun kenar istiyor. Diyorum ki bir ve iki numaralı üçgende ayrı ayrı düşündüğüm zaman bir numaralı üçgende en uzun kenar seksen ikinin gördüğü kenardır. Halbuki iki numaralı üçgende altmış yedi görüyor şu K M'yi, ortak kenarı. O zaman altmış sekiz diye bir şey var iki numaralı üçgende. O zaman şeklin bütününü düşündüğüm zaman en uzun kenar ne olmuş olacak gençlik? K L uzunluğu olmuş olacak. Şimdi kalan soruları da, kalan zaten bir tane soru vardı, onu çözeyim. Şu soru beşinci soru. beşinci soruyu nerede çözeceğiz? Yer yok ama şu boşlukta çözmeyi düşünüyorum gençlik. Evet. Bir A B C ikizkenar üçgeninde, o halde A B C ikizkenar üçgenimi çizeyim size. Şu benim A B C ikizkenar üçgenim olsun. Bakın altını çiziyorum. İkizkenar üçgen diyor. Dikkat edelim. Şimdi ikizkenar üçgenimde adını verelim. Adı A B C ikizkenar üçgeni. A B C ikizkenar üçgeni neler eşitmiş? A B ile B C. A B ile B C birbirine eşitmiş. Biz gerçi şekil olarak sanki A C eşitmiş gibi yaptık ama siz şekle aldanmayın. Peki şuradan, evet şurası eşit kenarlar on birimmiş. Yani şurası on santim A B, B C de on santim. Aynen yazdım. Şimdi A açısı altmış dereceden küçükmüş. Yani şu A açısı altmış dereceden küçük. Mesela elli dokuz olabilir. Yani temsili de çizebilirsiniz. Yani gerçi burada şimdi altmış olsa ne olur değil mi? altmış olsa ne olur? Diyelim ki altmış olsa e, bunlar da altmış olur. Yani şu pardon A açısı e, pardon evet altmış dereceden küçük mü diyor? Evet. O halde aynen öyle. elli dokuz alalım temsil olarak. Yani altmıştan küçük. O zaman burada taban açısı elli dokuz olur. Buna dikkat edelim. Çünkü ikizkenar olduğu için, değil mi? Şunlar birbirine eşit. Burada elli dokuzu niye tercih ettik? Yani temsilen olabilecek en büyüğü seçtim. elli dokuz olsun. En büyüğü seçtim. E burada ister istemez altmış iki olur.
Tekrar ediyorum. Bunlar gerçek açı değerleri değil. Sadece soru çözmek için bir taktik. Şimdi şurası altmış iki derece. Tamam. Ne diyor? Burada A C uzunluğunun alabileceği tam sayı değerlerinin toplamının kaç e, santimetre olduğunu bulunuz. Tam sayı değerleri diyor tabii burada. Şuna biz x diyelim. Bu durumda hatırlayacak olursanız üçgen eşitsizliğini uyguluyorum şimdi. Üçgen eşitsizliğimi uygulayacak olursam bir üçgende, unutmayalım buna x dedik. Bir üçgende iki kenar uzunluğu, bir kenar uzunluğu iki kenar uzunluğunun toplamından küçük. On. Değil mi? Bunlar belli, belli olanlar. Farkının mutlak değeri ki ondan onu çıkaracağız. sıfır olacak bu. Evet, bu durumda x değerleri sıfır ile yirmi arasındaymış gibi duruyor. Evet. Şimdi e, başka bir husus daha var değil mi? Şimdi burada en uzun kenar x. Açıyı da işin içine katarsak en uzun kenar x. O zaman demek ki bu x değerler bir kere ondan büyük olmalı. He, o zaman diyorum ki bu x değerleri on, ondan büyük olma, olacağı için alt sınırımı bu sefer değiştiriyorum. on ile yirmi arasında olmalıdır diyorum. Güzel bir soruydu. Tekrar söylüyorum. Bu örnekleri, bu soruları daha doğrusu ya da bu konuyu biz dokuzuncu sınıfta tekrar çözeceğiz ve buna benzer örnekler orada tekrar çözeceğiz. Bilginiz olsun. Ee, başka ne diyordu burada? Sanırım değerlerin toplamı kaç santimetre? Yani bu değerleri toplayacaksınız. Yani on bir, on iki, ta ki on dokuza kadar. Bunun da pratik yolu var ama en azından bunu böyle bu şekilde bilin diyorum. Fazla detayına girmiyorum gençler. Yani önemli olan olay şuydu sadece. Yani şunu bulabilmekti. Yani A C uzunluğu on ile yirmi arasında. Daha önceden A C uzunluğu sıfır ile yirmi arasında bulduk ama işin içine açıları da katınca açı bilgimizi on ile yirmi arasında oldu. Bilginiz olsun. Güzel bir örnekti. Evet gençler, burada videoyu sonlandırayım. E, bu konuyla ilgili bir de alıştırmalar çözeriz. E, M E B'in yine kitabından. Orada da pekiştirmiş oluruz. E, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum.